Günümüzün gençleri resmen birbirleriyle dalga geçmek için sevgili oluyorlar. Kimi erkek bir kızı üç dört kızla aldatıyor, kimi kız bir erkeği üç dört erkekle aldatıyor. Siz ne yaptığınızın farkında mısınız? Bu böyle olmamalı. Bu sevgili olayları bir oyun değil. Bu sizin geleceğiniz. Seni seven bir kızı veya seni seven bir erkeği yüzüstü bırakıp başka kızlarla veya başka erkeklerle aldatıyorsun. Bazıları kuzenleriyle, bazıları da en yakın arkadaşıyla aldatılıyor. Artık buna bir dur deme zamanı gelmedi mi? Size söylüyorum. Buna artık bir dur demeliyiz. Bazıları ise sevgiliyi sadece özel ihtiyaçları için kullanıyor. Şimdi bazı kişiler burada yazdığım şeye kötü yorum yapabilir ama bunları umursamayacağım. Bir tane kız veya bir tane erkek sizin hayatınızı kökünden değiştirebilir. Bunu unutmayın. Eğer bir ilişkiye giriyorsanız yanınıza nasıl bir kız veya nasıl bir erkek almalısınız biliyor musunuz? Sizin zorlu şartlarda bile yanınızda olacak erkek veya bir kız seçin. Siz de düşüncelerinizi yoruma yazabilirsiniz. Yorumlarınızı tek tek gözden geçireceğim. Hey dostum, sen de bu içeriği faydalı bulduysan beni takip edebilirsin. Seni seviyorum, sen de kendini sev.